Su meselesinin olması iyi oldu şehzadem. Ahali yine size hediyeler gönderdi. Onların huzuru benim huzurum Gazanfer. Bu daha hiçbir şey. Öyle şeyler yapacağım ki herkes beni konuşacak. Gel. Şehzadem. Gel Nurbanu. İnsanların gönlüne iyice yerleştiniz şehzadem. Bunlar ne kıymetli hediyeler böyle. Benim esin, Sadiye Hanım. De sana bir hediyem var. Hı hı. Neymiş o? Ama önce gözlerini bağlamam lazım. Ne diyorsun sen Nurbanu? Olur mu öyle şey? Şu halim birileri mümkün altı yok izah Hanım. Merak etme kimse biz göremez. Ağlar herkesi odalarına gönderdi. Hem burası senin sarayın şehzadem. Sen ne istersin o? Ben istediğim için değil Nurbanu. Sen istediğin için buradayız. Nereye gidiyoruz? Nasıl bir hediye bu? Seveceksin, merak etme. Açıyorum gözünü. Bekle daha değil. Nurbanu sıkılmaya başladı. Bekle. Nurbanu. Tamam, şimdi açabilirsin. Ben hep böyle teknelerde yıkandım. Venedik'te birçok sarayda vardır. Daha önce hiç görmemiştim böyle bir şeyi. Hayli keyifliymiş. Ben daha neler göstereceğim sana. Nerede kaldın sen? Geldim işte. Şehzademizin yanında böyle kolay çıkamadım. Çok vaktimiz yok. Şu yaptığımızı bir şey ise bizi kıtır kıtır keser hadi.